Merhaba arkadaşlar, bugün size antrenmanda ve idmanda ve beslenmede yapılan hatalardan bahsedeceğim. Mesela bilinçli çalışmak antrenmanda, hareketli bir nizami yapmamak, kendini sakatlayacak şekilde çalışmak, efendim mesela ağırlığı yerine koymamak, bir de özellikle bu yani antrenmanla ilgili değil de yani salonda uyuması gereken bir kural, ağırlığı yerine koymak, hatta bununla alakalı antrenmandaki en zor hareket yani yorumda yapılıyor. Yani böyle bir espri var. Başka yani antrenman sırasında muhabbet, sohbet etme, telefona bakmak. Yani sporu yapacaksın yani. Set aralarına bakarsın tabii. Dinlendiğin zamanlar bakarsın. Önemli bir sporla alakalı bir video izlersin. İşte hareketin yapılışını izlersin YouTube'dan. Yani bu şey set aralarında yaparsın. Hatta yani bir kişi antrenmandayken onu sorular sorup onun dikkatini dağıtıyor. Böyle, yani böyle yapanlar da var. Yani bir şey diyecekse set aralarında demesi daha uygun olur. Başka havlu kullanmamak var. Yani çok fazla makineleri işgal etmek. Bu da antrenman sırasında antrenmanda yapılan bazı hatalardan bu kurallara uymak gerekiyor. Yani sokakta giymem temiz bir hayatta bile giymek lazım antrenmana. Yani antrenmanda benim yaptığım hata özellikle lat pull down hareketini yani ense çekerken çok ağır giriyordum. Öyle bir şey yaptığım bir hata. Artık enseye de çekmiyordum yani hareketi. Hareket yaparken ense lat pull down ense çekiş yapmıyorum. Orada yani sakatlık doğurabilir. Çoğu biraz yani o kişi sıkıntı yaratabilir. Yani kimse ense çekmeyi tavsiye etmem hareketi. Onu da ayrıca yani belirtmiş olayım. Şimdi beslenme yanlışlarına diyelim. Yani kalori hesabı yapmamak. Ne kadar karbonhidrat alacağını, ne kadar protein, yani yağ alacağını, hatta yani sırf yağlanırım diye yağmamak da yanlış yani. Yağ alacaksın tabii, bu sağlıklı yağlardan karşılayacaksın. Zeytinyağı, Hindistan cevizi yağı gibi. Fındık ezmesi, fıstık ezmesi, yani şekersiz olursa daha iyi olur. Tabii bunlardan karşılayacaksın.
Hatta karbonhidrat almamak mesela bu dönem diyet döneminde yani sıfır hiç karbonhidrat almamak, yani karbonhidrat sıfırlamak da doğru bir şey değil. Bunu hatta daha karbonhidrat da uygulayabilirsiniz. Yani her bir önceki günden farklı farklı oranlarda karbonhidrat alabilirsiniz. Bu şekilde bir uygulama yapabilirsiniz. Yani vücudun belli bir dengesi var. Protein, karbonhidrat, yağ. Bunlar belli seviyelerde oluyor. Yani sizin kendi genetiğinize göre, beslenme şeyinize, metabolizmanıza göre yani bunu kendiniz ayarlayacaksınız. Söyleyeceklerim bu kadar. Hepinize bol motivasyon günler dilerim.